Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Portal iki oynuyoruz. <laughs> Evet, Oyun Portal Portal iki oynuyor.
<laughs> Aynen abi, ne uyumlu oldu ya.
Aynen abi. Yalnız indir öyle.
<laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, yanımda Garbarius'tan Cem var. Ee, bir Portal iki macerası yapacağız. Aslında çerezlik bir video olacak arkadaşlar bu. Ee, bir buçuk saattir, yaklaşık bir buçuk saattir The Forest'a girmeye çalışıyoruz.
Aynen.
Serimizi devam ettirmek için.
Ama bir türlü bir türlü giremedik abi.
Niye giremedik arkadaşlar? Oyunun e, multisinde bir sıkıntı var. Konuyla alakalı gerçi Cem'cim forumlarda da bayağı bir yazmışlar.
Aynen abi, forumlara baktık, interneti bayağı bir gezdik bu konu hakkında ama e, bir çözüm bulamadık. Hani daha önce sıkıntısız girebiliyorduk. Biz de dedik abi Portal ikiyi bir tadımlık oynayalım seninle.
Aynen. Arkadaşlar yalnız kayıt özelliği değil. Yani server hiçbir şekilde kurulmuyor.
Aynen, bağlanamıyoruz yani birbirimize.
Eğer konuyla alakalı bir bilginiz... Ya bizim bu seriler niye taklaya geliyor abi?
Abi artık yani
Minecraft'ta harita hasarlı çıktı.
<laughs> aynen.
Bozuk çıktı. Ondan sonra e, The Forest'ta save olayı yok. Abi böyle bir sürü şeylerle uğraşıyoruz. Neyse, tadımlık bir Portal iki çekelim dedik sizlere.
Neyse abi. Aynen abi.
Ve olaya gireceğiz. Şimdi Cem, beynimizi çalıştıralım abi.
<laughs> Aynen, bir problem çözme şeyi vakti abi. Şimdi abi ben buna bastığımda o kapı açılıyor. Sen gir içeri abi.
Oo, karşıda da bir tane tuş var.
Aynen, sen bir ona bas abi.
Evet. Bu arada ilk bölümden oynuyoruz arkadaşlar.
Dur, ben bu burada başka giriş miriş var mı? Yok.
Abi ilk bulmacalar kolaydır. Gözünü seveyim.
<laughs>
Çok
Abi burada tuş var, bu şu kapıyı açıyor. O zaman sen buraya bir portal koy abi.
Hmm, evet. Bir saniye hemen şöyle bir...
Bu arada taba bastığımızda karşı yani diğer karakterin ekranını falan görebiliyoruz.
Aynen şu an ben de bastım arkadaşlar, görüyorlar.
Aynen. Ben sana açtım abi o kapıyı.
Şimdi Cem, eyvallah kardeşim, hayırlı yolculuklar.
Şuraya da açarsan abi bak oraya.
İndir o eli yalnız, bak o indir o eli.
Abi bak işaretliyorum. Şuraya açarsan güzel olur.
<laughs> Bak öyle emir verir gibi konuşma benimle.
Kardeşim aç.
Abi açtım, gel.
Sağ ol abi, geldim. Ne oldu, bitti mi bu bölüm?
Evet.
Excellent.
Yani çok çok kolaymış
Abi ne ne hızlı çözdük
Great minds
be.
ya. Bize yani
always
Yani çok
zor mor.
result in collaboration.
kolaymış yani.
Keep in mind that, like Albert Einstein and
Yani. Biz yalnız Edi ile Büdü gibiyiz aynen.
<laughs> Aynen abi.
discovered Mary, history will only remember one of you.
Sana yine dişi robot gelmiş.
Yine derken hep sana geliyordu abi, bana ilk defa gelmiş.
Ha doğru. <laughs>
Senin üzerinden bağlanınca böyle oluyor. Ne yapalım abi?
Aynen abi.
Taklaya geliyoruz. Ee, bayağı da gerçi istek alıyordu ya bu oyun. Portal oynayınca.
Aynen, bana, bana da çok söyleyen arkadaş oldu abi, Portal iki çeker misin falan diye.
You know in some human sports, the
Alın
Ya bu arada
winner
işte çek.
şu
is the one who
<laughs>
arkada GLaDOS diye bir hatun var, sürekli konuşuyor abi.
scores the fewest positive points. Others might not find that interesting.
Başımı şişirdi abi ya. Yeter be kardeşim.
Aynen abi, bak suya bir atlasana.
O ne iş?
Suya atlayınca çok güzel şey oluyor.
Yok ya.
<laughs>
<laughs> Tabii ki. Şu tuşa bir basmak istiyorum.
Orange receives five five
Ne oldu abi basınca? Ha burada şey var, bir dakika.
Oo, ne?
collaboration points.
Şimdi Cem'cim sen oraya geçeceksin anladığım kadarıyla. Ben de buradan
Abi sen hadi aç abi, bir dakika açsana.
açtım. Abi sen niye bekliyorsun ki orada ya?
Hadi görüşürüz abi, ben gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Açtım sana abi, gel buradan. Dur sen nasıl geleceksin gerçi. Oo yanlış yerden açtım.
Nasıl gel?
<laughs> Gel abi, gel gel.
<laughs>
Dur şunu şuraya. Hop abi dur <laughs> kapatma gözünü seveyim.
Ben kapatmıyorum. Kendisi belli bir saniye sonra kapanıyor.
Ha tamam abi. Ben sana açtım şuraya.
Açtın mı kardeşim?
Aynen abi, bak gitsene arkaya ya.
Bekleme yapma ya. Top kapıda dolmuş mu bekliyorsun kardeşim? Hop. Evet geldim. Teşekkür ederim kardeşim.
Bu kadar mıydı abi? Bak ne kolay kolay çözüyoruz ya. Bize böyle...
Şşt, alo bak konuşan kadın. Çok kolay bunlar. Bizim zekamızla hakaret etme, tamam mı?
Abi şu kamerayı düşüremiyor muyuz oradan ya?
Aynen düşeceksin. Takliye geleceksin. Yok abi gelmiyor. Hocam.
Ne oldu? İşler karıştı abi.
Abi kazık bir olaya mı girdik? Ne iş?
Dur şimdi bir deneyelim abi. Tuşa basıyorum.
Bas abi.
Şuradaki tuşa da basıyorum.
Oraya da bas abi.
Abi ben anladım direkt galiba.
Neyi anladın abi?
Abi bak şuraya baksana, işaretlediğim yerde...
Sen bana zekası yetersiz mi demek istiyorsun?
<laughs> Abi.
Ben anlamadım henüz. <laughs> Evet şimdi.
Abi bak dört tane işaret var. Yukarıda iki buton daha var.
Aa evet.
Aynı anda basmamız lazım ama şöyle bir şey yapacağız.
Aynen.
Bir portalı şuraya, bir portalı da şuraya aç abi.
Abi o zaman şöyle yapayım ben hemen. Hop.
Aynen abi. üç iki bir diyelim, basalım, sonra yukarıdakileri koşalım abi.
Aynen. üç, iki, bir takla. Hadi bakalım.
Hop oldu mu?
Hop. Aynen abi. Hop.
Hop top düştü abi.
Ne iş?
Tamam, bu topu da alıp şuraya koyuyoruz.
Evet şuraya koyacaksın galiba.
Very good. You've really come together as a team, thanks to the one of you who appears to be doing all of the work.
Yalnız e, Portal ikinin tek kişilik senaryosunu, yani tek kişilik oynanışını oynamış mıydın sen?
Yok abi, yani onu oynamadım.
Farklı mı acaba bulmacalar?
Ya bulmacaların farklı olduğunu biliyorum abi.
E çünkü şu anki yaptığımız görevi tek başına yapmamız mümkün değil zaten.
Bulmacalar farklı. Aynen aynen. Bunlar sadece iki kişilik tasarlanmış. Diğer bulmacalar farklı ama.
Aynen gayet güzel abi. Evet bu arada bizi tekrar parçaladılar ve birleştirdiler.
These tests are potentially lethal when communication, teamwork, and
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk kardeşim.
mutual respect are not employed at all
Hayırlı yolculuklar. Abi
Ne yapacağız
times.
ne yapıyorsun?
abi?
Gözünü seveyim.
Naturally, this will pose an interesting
Lazer var burada.
Ha ben, <laughs> ben onu bunun üstüne
challenge to watch,
<laughs>
<laughs> yerleşir diye şey yaptım abi.
given the average performance so far.
Aynen abi.
E ne yapacaksın abi o lazerle?
Şimdi seni yakacağım.
<laughs> Abi dur gözünü seveyim.
<laughs> Taklaya geleceksin oğlum.
<laughs> Abi dur dur ek- ekran kızar diye.
Tak, taklaya geleceksin oğlum.
<laughs> Hop ben...
Taklaya geleceksin. Ulan bir dakika dur. Abi ver bana.
Abi dur dur.
<laughs> Ver bana. Of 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 of.
Abi dur.
Ulan dur ya. Bak. Biz buradan birlikte kurtulmamız lazım Cem.
Abi bu bir dakika. Ha dur dur abi dur dur. Hop dur abi, yakma beni. Gözünü seveyim bir dakika.
Tamam tamam hadi.
Abi hadi ben öldüm. Sen nasıl çıkacaksın buradan?
Aynen çıkamam kardeşim.
Ya bensiz bir şey yapamazsın abi bu oyunda.
Oo evet cihazı çalıştırdık Cem.
Abi sen onu oraya koy. Senin portalları da şuraya koyacağız.
Aynen. Nereye koyacağız bir bakalım hemen.
Bu duvara arkalı önlü.
Hop abi açtım.
Bir de oraya abi. Bir zahmet. Oldu mu?
Evet çalıştı mı?
Aynen çalıştı abi.
Abi çok basit bunlar ya.
Ya abi bize yani koymaz böyle şeyler. Burada bir lazer daha var.
Aynen hop. Abi ne iş?
Tuşa bastım abi. Hop.
Aynen yapıştır kardeşim. Bu arada abi bir dakika lan taret var.
Hop o abi abi. <laughs>
Taret var oğlum. Abi ben orayı açacağım sen yardıracaksın galiba.
Aynen. Yalnız camın içinden geçiyor mu ki abi bu?
Bir dene bakalım.
Ne oldu abi? Ha ya, tamam süper.
Geçiyor geçiyor gayet güzel hadi bakalım.
You monster.
Şunları da al.
Bize canavar dedi abi kadın.
I wanna. I'm kidding. Destroying them is part of the test.
Şaka yapıyormuş abi.
Abi.
Ya bu da kafayı yemiş ya.
They are no more important
<laughs> Aynen. Bu da testin bir parçası falan diyor.
<laughs> Aynen. Hop lan dur dur lan oğlum bir dakika dur.
Abi burada robot ölmemiş bak, yan yatıyor.
Ciddi misin?
Valla bunu alabiliyor muyuz?
Öldürelim abi.
Abi ben bunu alıp şöyle koysam çalışmıyor mu bu?
Öldür. Yok abi.
<laughs> Abi şimdi şey yapacağız.
Taklaya gelmiş bu.
Ee, şuraya lazeri ateşlememiz lazım galiba.
Aynen. Nasıl yapacağız onu?
Ama aynı zamanda burayı da ateşlememiz mi lazım?
Bir deneyelim abi. Şuraya bir gönder. Abi bir dakika.
Ee, nere?
Dur dur dur.
Bir tane şuraya değil mi?
Aynen.
Ama diğeri nereye abi?
Diğeri de buraya. Cem.
Emin misin abi?
Aynen gönder abi.
Abi ne oluyor?
Yok yemedi.
<laughs> Yemedi abi. Şuraya açacağız. Bir, bir turuncuyu şuraya açsana abi tam karşıya.
Oğlum bana tutma.
Yok yok turuncuyu aç. Ha aynen. Açıldı mı abi?
Aynen abi açtık.
Yo açılmamış.
İyi de çalıştı abi şu an.
Biraz önce bir çalışma oldu. Ben de gördüm onu da.
Hmm, şu da çalışacak abi.
Abi aynı anda yapacağız değil mi?
Aa bir saniye dur.
Bir şuna bir ona.
Tamam. Şimdi sen buraya gönder abi.
Dur nereye göndereyim abi?
Sen buraya gönder be.
Lazeri mi?
Tamam tamam buldum. Gönder abi lazeri oraya.
Gönderdim abi.
Şimdi bak kardeşim şöyle yapacağız. Bu çalıştı değil mi? Sen oraya bir tane aç.
Ha burada da varmış. Ben bu duvarı görmedim ki abi.
Aynen.
Oh be süper abi.
Gördün mü? Abi yine görüyorsun değil mi? Benim üstün zekam sayesinde.
Ben çözdüm abi, sen <laughs> sen çözmedin.
We compromised the test to divulge individual scores.
Gel abi yine
Evet.
However, I can
parçalanacağız burada.
Aynen.
Ama güzel ya oyun, şey oynatı, oynatıyor yani kendini abi.
tell you that at least one of you is doing very, very well.
Çok keyifli bir oyun.
Please continue into the next test chamber.
Özellikle co-op'u daha da keyifli. Zaten kendisi de güzel bir oyun.
Aynen, bir de şu kadın bıdı bıdı ötmese.
Evet abi çok konuşuyor be kardeşim.
Abi yine. Neyse yükleme ekranları falan kısa Allah'tan ya.
Aynen ya.
<clears throat>
Güzel. Birisi bayan galiba değil mi bunların? Şu öndeki yumurta, yumurta.
Aynen abi. Ya birisi değil sen hani. <laughs>
<laughs> Cem üşüdüm vallahi.
Ne yapıyorsun abi?
<laughs> Ne
I
<laughs>
oluyor abi?
what you are doing, but I don't like it.
Abi kaybettim.
I want you to stop.
Vay kazandın.
Ha yok kazandım kazandım.
Kazandın abi, seviniyor.
The two of you have forged an
Aynen.
Başka neyimiz varmış? Şu varmış.
excellent partnership, with one of you handling the cerebral challenges And the other ready
<laughs> Abi.
<laughs> Abi hasta yemin ediyorum bunlar.
to ponderously waddle into action should the test subject become contest.
Tamam sus sus, biz zekiyiz, sus.
<laughs> Biz zekiyiz.
Aynen. Çözeriz biz bunu. Sıkıntı yok. Aç bakayım.
Abi şu şurada küp orada abi.
Oo abi.
Onu gidip almamız lazım.
Aynen, nasıl alacağız Cem?
Ee, ben şuraya gidiyorum abi.
Tamam git abi.
Dur abi.
Buradan mı gideceğim? Ölme oğlum.
Abi dur bir dakika.
Evet.
Ha sen, sen orada ayarlayacaksın abi, aynen.
Şimdi Cem. Aynen.
Ayarla abi. Yok aşağı ince bir daha aşağı inmiyor değil mi?
Tamam yuk.
Hop abi. <laughs>
Orange just taught Blue a valuable lesson in trust.
<laughs>
For that, Orange receives seventeen science collaboration points.
Abi gözünü seveyim. Hayır niye beni orada ezdin abi? Sen geç ya, ben güvenemiyorum sana.
Ama bak sen de aynısını yapma bana. Şimdi yük.
Yok yok abi tamam yapmam.
Yalnız abi nasıl yapacağız onu?
Ben açtım sana abi portal, sen kapatıp durma.
Ya bırak abi gözüm.
Abi dur ben açıyorum <laughs> sana, geç sen.
Allah aşkına <laughs> bırak ben açayım.
<laughs> Abi geç geç karşıya.
Şimdi Cem. Tamam geçtim abi.
İndirdim abi.
Tamam.
Yok oradan atlama abi. Karşıya doğru yürü. Yürü yürü yürü.
Hmm, evet tamam.
Abi atla karşıya.
Hop.
Ben şimdi şunu şöyle açayım. Yine abi.
Cem, Cem sana güveniyorum ama. <laughs>
Güven abi, bende sıkıntı yok biliyorsun. Yürü abi, karşıya doğru yürü.
Abi bir saniye. Evet tamam.
Çık oraya bak, asansör gibi.
Hop abi kaptım.
Abi aynı yoldan geri döneceksin şimdi.
Tamam.
Ee, bir dakika, ne yapmıştık burada?
Evet.
Abi. Abi olmadı.
Ne oldu abi?
Bizim şuraya portal açmamız lazımdı.
Nereye abi?
Tam şuraya abi.
Ciddi misin? Ne yapacağız şimdi?
Ben camın arkasından portal açamıyorum değil mi?
Aynen. Ben de buradan açamayacağım.
Dur seni bir öldüreyim o zaman abi. Geç onun altına.
Of.
<laughs>
Blue just taught Orange a valuable lesson in trust.
<laughs> Ödeştik değil mi Cem?
Aynen
For that, Blue
Bence
ödeştik abi.
receives fourteen science collaboration
bunu bilerek yaptın.
Yok be abi, oraya
points.
Terbiyesiz Cem.
portal açacağını bilmiyorum. Ya bırak bu işleri abi, geç.
<laughs> Tamam bak bu sefer öldürme beni. Hadi bakalım.
Abi ama portal açmayı unutma. Hızlı hızlı yapalım ya.
Tamam. Oğlum bir dakika dur. Aşağı düştüm.
<laughs>
Aşağı düştüm bir saniye. Hop.
Abi şimdi yürü karşıya doğru. Bunu indirdik.
Geldim kardeşim. Evet yapıştır.
Geç abi. Oradan atla. Oraya bir portal aç abi önce.
Tamam açtım kardeşim.
Ee, şimdi indik abi. Oraya da aç bir tane.
Buraya mı?
Aynen buraya da bir tane aç da o dursun abi orada.
Tamam şimdi.
Geç abi oraya. Ben tamam.
Bir dakika.
Ne oldu ya?
Abi sıkıştırdın beni dur.
Ha. Dur dur tamam abi.
Tamam.
Ee, geç abi. Aynı yoldan dönüyoruz. O portaldan girmen lazım ama.
Hop. Abi zıpladım.
Girdim mi abi? Şunu indirelim.
Aynen.
Geç geç geç.
Şimdi bekleme yapma kardeşim.
Bekleme yapma abi, hızlı hızlı gel.
Aynen. Şimdi.
Şunu şöyle yapalım. Abi oradan aşağı atlarsan ölmüyorsun zaten galiba.
Aynen. Buradan.
Aynen <laughs> bir, bir dene abi ya, ne olacak?
Ha, tabii ben parçalanacağım.
<laughs> Aynen.
Hop lan. Aa, evet ölmüyormuşuz, gayet güzel.
Ölmedin değil mi? Yok. Robotuz abi, ölmeyiz.
Aynen, sen oraya bir tane portal aç kardeşim.
Abi aynen abi, gel buradan.
Bilimum küp hizmetleri yapılır. İtina ile küp taşınır.
<laughs> Aynen. Koy abi onu.
Şimdi şu an. Oo şekil.
Oldu mu? Tamam,
Aynen
While you are
hallettik abi.
çalıştırdık.
only tracking your accomplishments using science
Süper.
Bizim zekamızla dalga geçme, tamam mı?
collaboration points, the truth is every aspect of your performance will be reflected in your final score.
Bize daha zor <laughs> bulmacalar ver. Öyle konuşuyorsun oradan bıdı bıdı.
Ya biz böyle bulmacalarda
Taklacı.
For instance, Orange, you just lost
şey olmayız abi.
Aynen bize bir kazık bir bulmaca geliyormuş.
two opportunity advisors.
Ondan sonra üç gün uğraşıyormuşuz. Evet şimdi.
Abi ben hatırlıyorum, birinci oyunda deli bulmacalar vardı ya.
Değil mi? Portal birde ben de oynamıştım onu.
Aynen, çok zor yani, son iki üç bölüm bayağı zordu hatırladığım kadarıyla.
Aynen.
Umarım bu da oraya kadar gitmez abi.
<laughs>
Böyle zekiyiz mekiyiz diye konuşuyoruz da bakalım abi.
To reiterate, this is not a competition.
Ya bu Valve'ın oyunları gerçekten çok güzel. Niye böyle beş, altı, yedi çıkartmıyorlar bu adamlar?
Still, if it were, Orange would be winning.
Bütün iki de takılıyor bütün oyunlar <laughs> abi
Here we are.
Aynen <laughs> üçe kadar saymayı bilmiyorlar demişti bir şey.
adamlar. Aynen. <laughs> Şimdi ne bir tane alabiliyoruz değil mi sadece?
Evet şimdi. Aynen.
Aynen abi, sen onu al.
Alalım abi onu.
Receives five
O ne iş?
Sen onu aynen şuraya yapıştır abi.
collaboration points.
Ne oluyor öyle yapınca?
Abi ne iş?
Şurada da var abi. Şurada da var. Simetrik yapmışlar, bir dakika. Geç abi sen oradan.
Abi bir dakika, evet. Şimdi bu bunu kaldırıyor. Bu tamam tamam bir saniye dur. Evet şöyle geçtim.
Geç abi. Şimdi ne yapacağız? Dur, sen oradan iniyorsun değil mi? Abi sen bir portal açsana.
Aynen.
Hemen yanına portal. Hatta ben açayım. Yok yok, ben açayım abi.
Tamam açtım.
Sen şey yapamazsın. Şimdi abi o portaldan gireceksin. Gir abi.
Hop. Abi evet.
Tamam.
Çok güzel.
Süper. Yalnız onu oradan çekince orası... Abi çok acil geçmen lazım şimdi, tamam mı?
Tamam. Hop. Evet son anda abi.
Tamam süper abi. Şimdi
Şimdi şöyle bir şey yapacağız.
sen oradan geçebiliyor musun şu camın içine falan?
Abi sen nereye geleceksin biliyor musun?
Nereye geleceğim abi?
Hmm, şeye tutacaksın.
Bak abi sen ş-
Bak bak şimdi şeye tut. Şu en soldakini tut lazeri. Evet kaldır onu. Tamam.
Tuttum abi.
Şimdi ben sana bir portal açacağım oraya.
Tamam ha, diğerini de şuraya mı açacaksın abi?
İkincisini de aynen aynen içeride bir yer vardı. Böyle açacağım ve geleceksin. Saksı değiliz biz.
Saksı değiliz. <laughs>
Aynen.
As an impartial collaboration facilitator, it would be unfair of me to
Bizim zekamızla hakaret etmeyin. Bunlar
Abi
name my favorite member of your team.
basit şeyler.
However, it's perfectly fair to hint at it in
bize daha zor şeylerle gelin ya.
Aynen. Ya gerçi ilk başları kolay oluyor galiba değil mi?
a way that my least favorite member probably isn't smart enough to understand.
Yani abi giderek zorlaşıyor.
Bilmiyoruz tabii.
Lunch is gluten, orange, you are doing
İlerleyen bölümler ne olacak onu bilmiyoruz tabii de.
<laughs> Aynen, birden kazık bir şey çıkmasın da abi.
very well.
Aynen ya.
Bu arada galiba ilk chapter'da altı bölüm vardı.
Evet abi. Oyuna başlarken gösteriyordu gerçi değil mi onu?
Aynen, bir bakalım da abi. Kaçıncı bölümdeymişiz falan.
Yüklensin bakalım.
Aynen, bir yüklensin abi. Olmadı hani şey yaparsak bir bitirelim.
Sometimes testing has to happen outside the confines
Aynen aynen. Hop ne iş lan, nereye gidiyor?
Hop. Hop.
This next test is so outside the box, I can't,
Of.
Ne oldu abi?
Abi.
I mean, won't even tell you what you were looking for.
Neredeyiz abi?
You will know it when you find it.
Dur abi şuradan bir gidelim.
Yalnız sana bir şey söyleyeceğim Cem.
Söyle abi.
Abi bu oyun motoru hala iş görüyor değil mi?
E tabi abi.
Source.
Aynen.
Çok güzel. Gerçekten harika. Abi ne iş, bir dakika lan. Buradan. Ha bir dakika dur.
Abi burası yalnız çıkmaz yol, haberin olsun.
Karşısı, karşısı, karşısı var bir saniye.
Ne, ne karşısı var abi?
Bak gördün mü?
Vay şekilsin abi.
Abi sıkıntı yok. Bu ne iş?
Insert disk diyor abi. Buraya bir C D mi takacağız?
Insert disk. Kapı. Abi bir dakika, iki tane tuş var lan. Dur dur dur.
Bu işte abi.
Aynen aynen.
Ha tamam. Aynı anda mı basmamız lazım?
Aynen. üç, iki, bir. Ver gazı.
Ne oldu abi?
Evet geçtik abi.
Geç geç.
Hop.
<laughs>
Abi bir saniye dur. Şöyle yapalım.
Abi ben aynı anda açamıyor muyum onu ya?
üç, iki, bir. Ver gazı abi. Evet.
Vay abi sen ne oldu ya sen?
Abi saksı değilim ben. <laughs>
Al C D buldum abi bir tane.
Aynen yapıştıralım kardeşim.
Bu, bunu götürüp takacağız mı?
Aynen insert disk demiyor muydu abi? Hop, ver gaza.
Abi taktım. Hadi bakalım.
Congratulations. You managed to complete this absolutely
Önemli değil.
Abi süper.
ridiculous test.
Tamam tamamladınız falan diyor.
Oh, I almost forgot. When you go outside the testing courses, the only way I can retrieve you is to Valve
E, ne oldu şimdi?
Hedef işaretlenmiş abi.
and disassemble you. Then carefully reassemble you.
Tamam gayet güzel.
Luckily, you don't feel pain.
Evet. Ne diyor abi?
At any rate, you
Acı
Ne
don't have
hissetmiyorsunuz falan diyor.
acısı abi?
a way to communicate that you feel pain.
Ne diyor bu ya?
I can
<laughs>
Hop.
certainly tell you.
<laughs>
Abi gözünü seveyim.
Evet yapacağı buydu zaten abi.
<laughs> Abi ben başından beri güvenmedim o kadına zaten ya.
Patlattı bize. Aynen ben de kesinlikle güvenmedim. Biz şimdi ilk chapter'ı geçtik mi? Ne oldu?
Abi öldük bayağı patladık da bakalım ne olacak. Ba-
Parçaladı. Herhalde bu kadar değil Cem.
<laughs> Yok abi altı bölüm yapmamışlardır. Ne oldu?
Hop.
Ha bölüm seçme ekranı.
Were you scared to
Hmm.
Abi tamam.
continue those tests?
Tamam chapter geçmişiz ya.
Aynen aynen süper abi. Biri geçtik.
Aa, ne iş? Atılan adım falan diyor.
Abi bakalım sen kaç attın ben kaç attım.
Dur abi hadi gelsin o ek.
Evet. Ver gazı.
Abi yedi bin üç yüz şey adım atmışım. Sen altı binde kalmışsın abi ya.
Yani bak ben az iş çok la yok tamam.
<laughs>
<laughs> Az iş çok laf. Evet Cem'cim, ne yapalım? Dilersen bu videomuzu noktalayalım burada.
Aynen abi.
Arkadaşlar çerezlik bir oynanış videosu oldu. The Forest'a giremedik. Sinirlendik. Portal ikiye girdik. <laughs> Evet, e, bayağı da istek geliyordu sizden.
<laughs> Aynen.
Böyle bir oynanış videosu sunalım dedik sizlere. Evet bu arada abi kazandım.
Yine kazandın abi.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
How can you
<laughs>
<laughs>
fail at this?